Arkadaşlar ben Cevdet'iniz, kanalıma hoş geldiniz dostlar. Evet, bomba bir video ile karşınızdayım. Benim malum fabrikatör Selim abimin size kazanç videosunu izletiyorum. İyi seyirler. Ben bu kazancın altında kalmam. İzleyicilerime nakit destek veriyorum abi. Yorum kısmındaki linkten dayı ve üye oluyorsun. Üye I D'ni yoruma yazıyorsun. iki yüz T L hesabında. Yanlış duymadım. Tamam mı? Sen oyunu seyret şimdi. Haydi bakalım. Videoyu beğeniyorsun, sonuna kadar izliyorsun. Gerekeni yapıyorsun iki yüz T L hesabında. Kral tacı gelmiş, güzel. on bir spin. Of, yirmi beş x'ta. Abi Selim abi bu nasıl bir cesaret? yetmiş bin T L farm abi bana. Ya seni canlı yayına alalım abi, biraz arkadaşlara anlat. Nasıl oluyor bu kral tacı? Ne yapıyorsun sen lan? Oha! Oha! Lan! Devam ediyor mavi kupa. Selim abi ayakta alkışlıyorum abi, bravo. on spin var daha. Abi on spin var. Sen ne yaptın? Yanlışlıkla mı bastın bu yetmiş bin T L'yi farmdan abi? yedi bin T L olarak mı gördün? Ne yaptın? Tamam, ben de büyük oynuyorum kendimce. Sıkıntı yok. Bu ne abi? yüz elli bini kırk bir ile çarpıyor. Allah'ım yarabbim. E daha var. sekiz spin var. Evet. Mor geldi. yedi spin. Oha ya. Şu an var ya beynime kan gitmiyor ya. Beynime kan gitmiyor abi. Cevo. Senden iyileri de varmış be oğlum. Gördün mü? Senden daha fazla kazanan varmış. Öyle söyleyeyim. İyileri demeyelim de yanlış anlaşılmasın dostlar. Bankçıları ölüm. Haydi bakalım. dört spin. üç. dört x var. Kaldırır mı lan dedi elini? Ulan kaldır lan dedi elini burada. Ah ödememiş, orada ödeseymiş var ya. Selim abi. Fabrikatör Selim. Vereyim mi şirketin isimlerini? yüz dört milyon. Tebrik ediyorum. Gerçekten. Diğer arkadaşımızın oyununa geçelim bakalım. Arkadaşımız ne oynamış? Selim abi kadar şanslı mıymış diyeceğim de. Yani Selim abideki şans. <laughs> Ya abi. Sana saygım sonsuz. Selimciğim haydi bakalım. Diğer arkadaşımız Bonanza'dan yetmiş beş T L'den bakalım ne oynamış dostlar. Arkadaşlar. Yorum kısmındaki linkten dayı B T üye oluyorsun. Üye I D'ni de, sayılı olan üye I D'ni de bu videonun yorum kısmına bırakıyorsun. Yorum yazan arkadaşlara iki yüz T L nakit ekleniyor. Bilginiz olsun.
Haberiniz olsun dostlar. Cevdet abiniz para dağıtıyor. Nakit dağıtıyor cebe. Haydi. Toplanıyoruz, abone oluyoruz, yayınlara katılıyoruz. Mutlu oluyoruz abi. Bu kadar basit. beş spin, dört spin pardon, üç spin. Muz geldi. Erik geldi. Karpuz da mavi çok güzel. Üzüm gelir mi? Üzüm de geldi. Muz geldi arkası. Elma da geldi be. Ne verdi? sekiz x mi çarptı? iki bin yedi yüz. Düşük abi. Son iki spin. Aman Allah'ım bir x. Devam et. Yeşil de geldi. Ulan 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 seksen bin. Oh. Güzel, yetmiş beş T L'den bence son spinde de var mı bir şey? Var mı bir şey son spinde? Muz geldi. Erik gelirse devam eder. Çok güzel üzüm. Erik. Erik de geldi be. Elma da geldi. Yeşil de gelsin. bin x mi lan bir daha? bin x mi lan bir daha? Üzüm mavi. Abi bravo. Dostum tebrik ediyorum. yetmiş beş T L'den yüz doksan bin T L. Para cebe yakışır. Güle güle harca kardeşim. Haydi diğer takipçimizin oyununa bakalım. Bu arkadaşımız ne oynamış dostlar. Rise of Samurai Megaways. Hadi bakalım. Güzel oyun. Güzel oyun. Ver sesini. yüz T L betten. İyi seyirler dostlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Yeşil geldi, güzel. Olur bir yeşil daha. Devam et böyle oğlum. Bak, bol şans. yüz yirmi beş T L'den. Bence bet gayet iyi abi bu oyun için. Gayet iyi. Ulan Selim abi aklımdan çıkmıyor oyun. Şu an dedenin şimşekleri beynime beynime çakıyor. Şaka gibi ya. Kaç çarpan kaç spin almış bakalım. yüz yirmi beş T L'den sekiz x sekiz spin. Güzel. Güzel abi. sekiz free spin devam etmek için herhangi bir yere bas diyor. Cevdet abin akşam sana şeyler yapacak. Haydi bakalım. Ne kazanmış dostum benim. Değerli bir takipçimiz bu. Olur. Güzel abi, devam et. Harikasın. Evet, çok güzel. Bozmadan. Bozmadan bu gayret. altı spin. Hoş geçti beş. Hadi oğlum öde bir şeyler artık. Of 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 of. O ne oğlum? O ne lan? Bir spin halletmişsin işi. <laughs> Güzel kazanç dostum. Var mı arkası? Hop burası da var. Burası da var. Güzel. Güzel. Devam var mı? Harika. yetmiş altıda burası ödedi. Gerçekten şanslıymışsın kardeşim benim. Son spin.
yüz yirmi beş T L'ye dört yüz kırk bin T L. Vallahi yerine mutlu oldum yani. Tebrik ediyorum dostum. Hadi bakalım diğer takipçimizin oyununa bakalım. Bu arkadaşımız ne oynamış dostlar? Bol şans. Ne oynamış? Ne kadar betten oynamış? kırk beş T L Bonanza. Döndük dolaştık. Bonanza'ya geldik. Hadi bakalım. Elma erik. Karpuz yeşili çok güzel patladı lan. Sonrası bonus. Farmdan girmiş bu arkadaşımız kırk beş T L'den. Maksimum yoksa. Maksimum lan yoksa. Merak ettim ben. kırk beşten ne almış olabilir? Boş geçti X P. Karpuz. Muz gelir mi? Geldi. Harikasın. Boş. sekizinci spin. Mor geldi. Karpuz geldi. on iki. Tamam. Olur olur olur. Sıkıntı yok. yedi. Çok güzel kalp geldi. üç yüz altmış. Mor da geldi. Devam et lan buradan. Karpuz geldi. Çarpan gelsin adam akıllı bir şey. Üzüm de geldi. Mavi muz. Aynı anda be. Devam et. Of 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 of. Yeşille geldi. Üzüm gelir arkası. Aman Allah'ım. Ne yapıyorsun? Erik de gelir şimdi. Buyur. Buyur abi. Son anda da on ikiyi de indirdi. kırk altı bin temiz. bin X şu an bin X aldı. Harikasın abi. Olur olur. Sen ne yapıyorsun? Muz da geldi. Karpuz gelir mi? Olur. beş spin. Karpuz üzüm. Mavi geldi. Hadi oğlum. Ya siz kazanınca mutlu oluyorum. Uzattım mı yoksa? Uzattım mı yoksa beş spin? Oha. O ödemenin arkasına beş spin uzatıyorsun he? Bu demek oluyor ki devam edeceksin ödemeye. beş spin daha mı yoksa? Karpuz geldi. Olmadı. altı spin. Hadi bakalım. Hadi bakalım abi. Güzel. Devam. Karpuz. Olur. Hoş geçti. dört spin kaldı. kırk beş T L'den şu an elli bin T L kazandı abi. Güzel. yüz x kaçtı. Şanssız. Son spin. Bu da boş. Hadi bakalım diğer arkadaşımızın oyununa bakalım. Bu arkadaşımız ne oynamış? Kaç betten oynamış? Prenses elli T L bet. Bu arada ilk defa size izliyorum arkadaşlar. Onlar yazmış, tıklıyorum, açıyorum. Prenses bindeyiz, elli T L betten. Haydi bakalım bol şans dostum benim, elli T L betten ne almışsın hep beraber görelim. Sarı geldi. Turkuaz var mı arkası? Olur. Harikasın. Yıldız yapmadı. on üç spin. Devam.
on iki. Çok güzel. Hadi çarpan gelsin ama prenses. Yıldız. Ay gelsin. Yıldız gelsin. Hadi be.
To the stars.
Devam. on beş x geldi. Ne yapıyorsun sen? bir x ne abi? Oha, sekiz tipim var. elli T L betten. Ulan Cevo. Ulan Cevo bir bize atmadı lan şu prenses bin x'i. Evet dostlar, nakit dağıtıyor Cevdet abiniz. Bilginiz olsun. Yorum kısmındaki linkten dayı bete üye oluyorsun. Üye I D'ni, o sayılı olan rakamları da geliyorsun. Bu videonun yorumuna yazıyorsun. iki yüz T L ekleniyor. Bilgin olsun, nakit. Çarpan da var. dört yüz yirmi iki.
Star power.
Bir çarpan daha mısın? Kaç demişsin? Max geldi Max.
Magnificent.
Of. Bu nasıl bir şey abi? yedi spin daha var anasını satayım. altı. Devam.
Cosmic riches.
beş spin. Yakaladı burayı da. Sarı gelsin.
Glorious.
Abi harika ya. Çok oldu bu biraz ama neyse dur, dört spin.
Stardust magic.
Yakala bunu da. Boş ver, geçirme boş. Geçirme boş. Boş geçirme. Güzel. Sarı mavi olur.
Comet blast.
Lan devam et lan.
Nice.
Harikasın be. Harikasın be. Güzel. Hadi diğer arkadaşımıza bakalım, bu arkadaşımız ne oynamış. Abi elli T L betten bence alabileceğinin var ya. Max'ını almış. Prenses'ten en max'ını. Mammoth Gold Mega Base oynamış diğer takipçimiz. Evet arkadaşlar, siz de videolarınızı izlenmesini istiyorsanız Telegram'dan ulaşıp linklerinizi iletebilirsiniz. Evet, bu arkadaşımızın beti biraz ufak, yirmi T L'den oynamış. Bonus, hadi bakalım, bol şans. Kaç spin almış? on bir spin'e başlamış. Gayet iyi abi. Bakalım içeride neler olmuş dostlar. Videoyu beğenip yorumları unutmuyoruz arkadaşlar. iki yüz T L kazanmak istiyorsan gerekenleri yap. Haydi. Kalp geldi ya, güzel, devam. Çarpı iki oldu. Aynen öyle devam ediyorsun. Çarpı üç. Yukarıdan da bir çarpı iki geldi. altı yaptı. Harika. Harika abi. yedi oldu. sekiz.
sekiz x devam. Güzel. Mamut var. on altı x harikasın be. iki ile çarpıyor yukarıdan gelen. on yedi oldu. Dur, işler değişti. İşler değişti. Ortalık karışacak. Çarşı pazar elli altı. Haydi. yirmi T L'den bakalım ne almış. üç ile çarptı, elli bir oldu. Ne yapıyorsun sen? elli iki. Şimdi ödemeye başlayacak. Yukarı bir white daha verirse var ya, çık işin içinden. Bak. Yukarı bir kere daha, bir ya da bir iki kere daha çarpabilir. Full ekran yapabilir. Bakalım ne yapmış. Devam. Boş geçti. E devam et lan orada. Kaplan gelsin. Oh, uzattı. Bak şimdi bak. İki spin güzel. Güzel. White geldi, white geldi, white geldi. Ekran üç x'e çarpacak. Oha. Oha. Devam. Çarpanlara bak ya. Hala devam ediyor. Abi bravo. yirmi T L'den daha ne alabileceksin ki? Of of. Of. Güzel. Harikasın, on altı binde buradan aldın. on iki spin'i almışsın dostum. Boş geçmiş. Son spinle ver lan. Boş. Evet arkadaşlar, videoyu izleyip beğenirseniz sevinirim. Hepinizi seviyorum. Etkinliğe katılmayı unutmayın dostlar. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.